Merhaba Koç burçları. Bugün Kelt açılım, açılımımıza bakmış olacağız. Klasik açılımlardan biri Kelt açılımı. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz durumun, e, duruma bakacağız. Sebebi, e, bilinçaltı geri plan konusu, geçmiş, geleceği, olmasını istediğiniz şey vesaire. Öncelikli olarak içinde bulunduğunuz durumun e, detaylı olarak e, görmüş olacağız. Önce e, durumunuza bakalım. Şimdi kılıç asını görüyoruz bakın. Şimdi burada belki de e, yapmak istediğiniz bir şey var. E, fakat burada e, önemli olan vazgeçmeden kararlı bir şekilde motive olarak e, bu işin peşinden gitmek e, olacak. Şimdi e, vazgeçme eğiliminde olabilirsiniz ama e, dediğim gibi yani burada e, mantığınızı, e, aklınızı mantığınızı daha çok ön planda tutarak e, olayı, durumu değerlendirebilirseniz eğer hedefe ulaşacaksınız, zafer sizin olacak diyor burada. Ama sonuç olarak burada belki de isteklerinizi ya da duygularınızı biraz daha geriye atmanız gerekiyor olabilir. Ve de kararlı olmanız gerekiyor. Yani vazgeçmeyin diyor burada. Peki bunun sebebi, şimdi bunun sebebi kadın olabilir belki de. Ama onun haricinde belki de yine bakın kılıç kartlarından biri çıktı ve kılıç kraliçesi, bağımlılıkla bağlılık arasındaki farka dikkat edin diyen kartlardan bir tanesidir. Yani burada belki de karşınızdaki kişinin ne düşüneceğini, ne hissedeceğini çok da fazla dikkate almadan sizin mantığınıza uygun mu, bunları değerlendirmenin daha önemli olduğunu söylüyor. Yani burada manipüle edilmemelisiniz. Yani siz gerçekten istemiyorsanız ya da sizin faydanıza olmayan bir şeyse burada net bir şekilde tavrınızı koyabilmelisiniz. Farklı fikirde olduğunuzu söyleyebilmelisiniz. Belki de bir teklifi reddetmeniz gerekiyor olabilir. Ondan dolayı duygusal olmaktan ziyade ya da isteklerinizi ön plana tutmaktan ziyade burada mantıklı düşünmeye gayret etmelisiniz diyor. Şimdi geri plan konusuna baktığımızda bu belki de bu konuyla ilgili kendi alanınızda gerçekleşecek olan konu diyebiliriz ya da farkında değilsinizdir.
Çok da görünür nitelikte olmayan bir özelliğe sahiptir. Şimdi burada tılsım onlusunu görüyoruz. Bakın zaten bu konuyla ilgili siz bir mutluluk, memnuniyet yaşıyorsunuz zaten. Hani içinde bulunduğunuz koşullar ara sıra sizin moralinizi bozuyor olsa bile yine de siz olaya, duruma olumlu açıdan bakma eğiliminde görünüyorsunuz burada. Hem maddi hem de manevi koşullarınızla ilgili. Yani sizin dediğim gibi istemediğiniz bazı şeyler olsa bile siz sahip olduklarınıza odaklısınızdır burada. Ve madem bu memnuniyeti yaşıyorsunuz, o zaman bunları da belki de bir nevi hani sigortası ya da güvencesi gibi düşünebilirsiniz. Bunların bir kısmını belki de çevrenizdeki kişilerle paylaşmanız da gerekiyor olabilir. Yani bunun ne önemi var ki deme eğiliminde olabilirsiniz, küçümseme eğiliminde olabilirsiniz ama yani burada ya yardımlaşmanın, imkanlarınızı başka kişilere sunmanın önemli bir fark, fark yaratabileceğini söylüyor. Yani burada bu memnuniyetiniz neyle ilgiliyse mesela bununla ilgili mesela paranızın e, diyelim ki yatırımlarınızın gayet iyi olduğunu, çok isabetli kararlar vermiş olduğunuzu belki de e, fark ettiniz burada. E, o zaman yani bunun bunun paylaşımıyla ilgili olarak belki de küçük küçük yardımlar. Tabii sadece bu değil, bilginiz, beceriniz, tecrübeniz olur. Bunların da yine çevrenizdeki kişilerle paylaşılması gerektiğini söyler tılsım onlusu. Şimdi olmasını istediğiniz şey nedir acaba? Ona baktığımızda aynı zamanda bu açılımın özetidir de diyebiliriz. Yani gerçekleşme potansiyelinin olacağını söyleyebiliriz burada. Şimdi tılsım üçünü görüyoruz. Bakın burada çevrenizdeki kişiler tarafından takdir edildiğinizi, beğenildiğinizi belki de görmek istiyor olabilirsiniz. Tabii burada zor bir görevin en iyi şekilde, yani bizi ne kadar zorlarsa zorlasın, fiziksel ya da ruhsal olarak zorlarsa zorlasın, bunu en iyi şekilde bir usta gibi bu beceriyle yani tamamlamış olacağımızı söyler tılsım üçlüsü. Ya da belki de mesela bu konuyla ilgili üç kişi bir araya gelecek olabilirsiniz. Ya da üç farklı bakış açısına ihtiyaç duyuluyor olabilir bir konunun neticelenmesiyle ilgili olarak. Yani bunun haricinde tabii ki güzel bir haber de alabilirsiniz. Yine belki de sizin sizi mutlu edecek ya da sizin bilginiz, beceriniz, yeteneklerinizle ilgili olarak yani bunları duyabilirsiniz de bunların ne kadar üst düzey olduğu belki de size söylenebilir. Bundan da mutluluk duyabilirsiniz. Şimdi yakın geçmişine bakacak olursak bu konuyla ilgili yine bir zafer duygusu yaşanmış olabilir bakın. E, aldığınız bir karar belki de kim ne derse desin, size karşı çıkanlar ol, e, olduğuna olmadığına bakmaksızın e, ya da e, sizinle aynı fikirde olup olmadıklarına bakmaksızın e, kararınızı uygulamışsınızdır ya da girişimi e, tamamlamışsınızdır. Burada tabii ki e, değnek altılısı diyor ki e, zaferinizin tadını çıkarmalısınız, e, çabanızı küçümsemeyin. Siz önemli bir şey başardınız. Yani burada biraz kendinizi yalnız hissediyor olsanız da aradığınız desteği bulamadınız belki de ya da o kararınıza e, uyduklarını, sizinle aynı fikirde olduklarını duyamadınız belki de ama sonuç olarak onların gözünde de e, siz e, kendi doğrularınızın ya da e, kendi isteklerinizin peşinden gittiğiniz için zaten onların gözünde değerli bir pozisyondasınız, merak etmeyin diyor. Yakın geleceğine baktığımızda bu konu biraz sabırla beklemeniz gerekecek gibi gözüküyor. Tılsım yedilisi çıkmış. Şimdi buradan adımımızı atarız bir konuyla ilgili ya da bir düşüncemizi, fikrimizi söyleriz. Cevap bekliyoruzdur burada. Artık neticelenmesini bekliyoruzdur. Şimdi burada zaten siz çalışkan, mazeretler üretmekten hoşlanmayan bir kişisiniz. O yüzden bu süreç size zor gelmez. Yani bekle, beklediğinizde sonucunu alacaksınız ama onun da bilincinde olun diyen bir karttır Tılsım Yedilisi. Fakat tabii bu süreç içerisinde, şimdi yakın gelecek olduğu için yani bunu söylemem çok gerekli mi bilmiyorum ama yine de söyleyeyim onu da. Eğer ki yani bu özelliklere sahip olmanıza rağmen size bile zor geliyorsa, yani çok uzun süredir bekliyorsanız artık hani çok sıkıldınız, bunaldınız beklemekten mesela. Bu defa da acaba yanlış bir şey mi bekliyorsunuz acaba? Bunu bir araştırmanız gerekiyor olabilir. Beklememeniz gereken bir şey bekliyorsunuz mesela. Ya da zamanı yanlış biliyorsunuz ya da eksik bir şey var. Bu tamamlanmadığı için olmadı mesela. Hani bunların araştırmasını yapmanızda fayda da olabilir. Gelelim buradaki kartlara. Şimdi ilk kart burada bugünlerde sahip olduğunuz karakterinizle ilgili özellikleri temsil ediyor olacak. Kupa dörtlüsü. Şimdi biraz kendinizi küskün hissediyor olabilirsiniz. Hiçbir şeyden tat almayan, zevk almayan, kabuğuna çekilmiş bir kişi görüyoruz burada. Şimdi tabii burada belki de istediğiniz bir şey olmadığı için böyle hissediyorsunuz ya da Ee, istediğiniz bir şey oldu ama sizi tam olarak tatmin etmedi. Hayal ettiğiniz gibi olmadı yani. Ya da bir şey olsa da yine mutsuz olacaktınız. Olmadı, yine mutsuzsunuz. Yani burada böyle bir çelişkili durumu yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi burada tabii ki hani bilinçli olarak birini görmezden gelme gibi bir durum da söz konusu olabilir. Kızmışsınızdır. Yani bir kıskançlık olmuştur vesaire. Bilinçli olarak o tarafa bakmıyorsunuzdur yani. Yani böyle bir durum da olabilir. Şimdi böyle bir durum söz konusuysa kupa dörtlüsü diyor ki öncelikli olarak siz bir kafanızı netleştirin. Yani siz gerçekten ne istiyorsunuz ki mutlu olasınız? Yani olsa da olmasa da mutsuz olacaksınız siz. Hep kötümser tarafından bakma eğilimindesiniz. Yani burada gündeminizde var olan konuyla ilgili bakın bir olumlu bakış açısı var. Fakat genel olarak e, sizde bir e, tatsızlık durumu. Bunun tespit edilmesi biraz zordur elbette. Yani derinlere inmek gerekiyor olabilir. Ya da burada hani siz neye direniyorsunuz acaba? Hani böyle bir şey mi var? Bunu belki de kendinize sormanız gerekiyor olabilir. Ee, ve kafanızda netleştirdikten sonra siz e, kesin olarak ne olduğunda mutlu olacağınıza karar verdikten sonra da hani beni ne durdurabilir, artık harekete geçmem gerekiyor demeniz gerekiyor diyor kupa dörtlüsü. Evet, gelelim ikinci karta. Burada dışarıdan nasıl görülüyorsunuz acaba? Onu görmüş olacağız. Evet, dışarıdan oldukça dengeli biri olarak görülüyor olabilirsiniz. Şimdi burada tabii ölçülü olma, bunun çok önemli olduğunu ifade eden bir kart. Denge kartı. Duygularımız, düşüncelerimizi hem yaşarken hem bunları ifade ederken hiçbir şekilde abartıya kaçmamalıyız diyor. Çünkü burada anlayışla karşılanmayız. Çok göze batar ya da uygun değildir yani. Yani çok fazla ısrarcı olmamız, çok inat etmemiz vesaire. Ve burada bizim dengemizi bozan da bir şey var tabii ki. Yani bir olay olur ve onun neticesinde kendimize hakim olmak konusunda biraz zorlanabiliriz. Bu olumlu bazı duygularla da ilgili olabilir. Birini çok seviyorsunuzdur, çok hoşlanıyorsunuzdur vesaire. Ama kızıyorsunuzdur ya da başka türden bir gerilim söz konusu olabilir burada. Dediğim gibi eğer ki bunu yapmak zorsa, o dengeyi tutturmak zorsa hemen kendinizi karşınızdaki kişinin yerine koyun. Empati burada sizin iç dengenizi, huzurunuzu sağlamanıza en kolay yoldan yardımcı olacak diyor. Bu şekilde biraz daha belki de Hani dışarıdan görüntünüz, yani eğer bunları başarabiliyorsanız tabii ki oldukça hani dengeli, uyumlu, ılımlı bir tavırda olduğunuz görülebilir. Ama işte hani bunu yapamazsanız da dediğim gibi biraz belki göze batabilir ya da anlaşılamayabilirsiniz yani çevrenizdeki kişiler tarafından. Gelelim üçüncü kartı. Burada umutlarınız, korkularınız nedir acaba? Onunla ilgili olacak. Şimdi burada bir saraylı kart çıktığı için belki de bir erkek e, odak noktanız olabilir bu konularda. Birlikte bir iş yapacaksınızdır mesela. E, ya da bir iletişim e, söz konusu olacaktır. E, kafanızdaki planın aynen e, uygulanmasını e, umut ediyorsunuzdur. Bazı korkularınız vardır, istediğiniz gibi olmayacağı ile ilgili vesaire. Ya da burada tabii ki Tılsım Kralı uzun zamandır tasarladığımız e, ya da hep aklımızda olan bir planımızı nihayet hayata geçirebileceğimizi de ifade eder tarotun son kartı olması sebebiyle. Tabii bu belki de sizin bir şeyi oluşturma, inşa etme, güncelleme, yenileme, tamir etme gibi özelliklere de sahip olabilir burada bahsettiğim konu. Şimdi burada bitirme enerjisiyle işe başlamayın diyor. Yani bir an önce bitsin, bir an önce bu işi halledeyim şeklinde eğer aceleye getirirseniz sonuç sizi tatmin etmeyecek diyor. İşte belki de umudunuz, korkunuz bununla alakalı da olabilir. Siz ne kadar sürecin içerisinde kullandığınız yollara, yöntemlere ya da uygulamalara vesaire ya da sözlerinize, davranışına ne kadar özenli olursanız sonuç sizi o ölçüde tatmin edecek diyor Tılsım Kralı. Evet, gelelim son karta. Kelt açılımı olduğu için burada eğer ki siz son kart görmek istemiyorsanız videonun bundan sonraki kısmını izlemeyebilirsiniz diyeyim ben yine de. Evet, şimdi tılsım onlusunu görüyoruz. Bakın şimdi tılsım onlusu, şey pardon kupa onlusu, tılsım onlusu da çıktı. Hem maddi hem manevi koşullarla ilgili memnuniyet. Burada da duygusal olarak kendimizi e, ait hissettiğimiz kişilerle e, bir arada olduğumuzu söylüyor e, kupa onlusu. Yani sevildiğimizi biliyoruz, önemsendiğimizi biliyoruz. Ee, ve biz de aynı şekilde seviyoruz ve önemsiyoruz. Bir grubun içerisindeyiz. Yani benimsediğimiz, ait olduğumuz bir grubun içerisindeyiz. Bu tabii ki ailemiz de olabilir. Ama bunun haricinde arkadaşlarımız ya da iş arkadaşlarımız da olabilir. Şimdi burada ekip ruhuyla hareket etmenin kritik öneme sahip olduğunu söylüyor. Siz belki de bireysel davranmaya, kendi istekleriniz ya da e, Sizin kendi aklınıza, mantığınıza uygun belki de hareket etmeye meyilli olabilirsiniz burada ama sonuç olarak buradaki bu ait olma duygusunun zedelenmesini istemiyorsanız eğer, o zaman burada biraz daha belki de uyumlu hareket etmeye gayret etmeniz gerekiyor olabilir. Ortak bir tavır belki de takınmanız gerekiyor bu kişilerle birlikte. Ya da ortaya bir şey çıkarılacaksa bunun en iyi şekilde olabilmesi için, motivasyonun belki de en üst düzeyde olabilmesi için yani bu gruba dahil olduğunuz bir şekilde hissettirmeniz gerekiyor diyor. Yani uzak tavırlar sergilemeyin, kendi düşünceleriniz vardır burada. Bunları ifade etmekten çekinmeyin. Yani orada olduğunuzu sözlerinizle, davranışlarınızla belli edin diyor Kupa onlusu. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.